Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncaklarla yine oyun videosu çekiyoruz.
Oyun videosu.
Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz arkadaşlar burada arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sip hadi hadi da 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 sip
Bir şey ayakkabı olmasın. Çünkü benim ayakkabımın teki yok.
Ayakkabım
Hadi.
pembe pembe ayakkabımın tekini mi vereyim?
Hayır, hiçbirini verme. Hadi başlayalım.
Ben
Aşağı bir koyalım.
Ay ben yemeği pişirdim bari.
Hayır, Turbiş daha lokantaya gelmedi. Hadi. Yürüyerek mi? Yürüyerek.
Evet.
Ben lokantaya geldik.
Ben de geldim.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Size ne hazırlayayım?
Ben eee mısır patlıcan. Ay Defne ben yapacağım.
Tamam.
Ben yapacağım. Bir de et.
Biz burada bekleyelim.
Etle mısır. Etle mısır tamam.
Tamam. Benim önüm
Çatalla çıkarmış benim güzel. Çıplışım gelmiş. Çıplışım. Çıplışım gelmiş.
Biz de bekleyelim bari.
Çıplışım gelmiş. Çıplışım. Çıplışım gelmiş.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir saattir bekliyoruz.
Hiç. Işık kapatayım.
Dur. <laughs>
Işık. Ama karanlık çok zor oluyor baba.
Arkadaşlar bizi nasıl görecek? Hadi devam edelim. Hadi artık hazır mı yemek?
Hazır değil vuruyor. Vuruyor diyelim sana. Vuruşu. Şiko. Ama sen...
Hadi ama yeter.
Hayır ya. Oğlum yemek pişmedi. Daha pişmez.
Tuba şimdi pişsin. Hadi.
Pişmez Defne. Şimdi pişmez. E tamam.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Benim adım Elsa. Benim adım da Rapunzel. Arkadaşlar bir saattir bekliyoruz. Biz açlıktan öldük.
Yemek pişiyor, pişiyor, pişiyor.
Yemek hala gelmedi. Bu nasıl lokanta be?
Yemek pişiyor, pişiyor artık, pişiyor.
Yeter. Hadi.
Başka bir lokantaya mı gitsek acaba?
Alın.
Bence de başka bir lokantaya gidelim.
Çıkın alın.
Ah çok şükür. <laughs> Böyle. Ha, biz gideriz.
Aa, tamam.
Ağzınız yanmadı mı sizin?
Yanmadı.
Tencereyle mi yediniz yemeği?
<laughs> Ne yapalım da tabak koymadılar.
Bu nasıl lokantacıymış böyle ya?
Ee, saçma lokantacı. En iyisi biz kuaföre gidelim.
Ne, ne istersiniz?
Hayır kuaför burası.
Burası mı kuaför?
Evet.
Hadi gel.
Saç ne istersiniz saçın?
Hayır ben yapacağım.
Hayır baba.
Tuba sıra bende.
Tamam hadi kuaför, kuaföre gidin bakalım.
Merhaba biz kuaföre geldik. Merhaba kızlar.
Ya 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 ben
Tuba bu sefer ikisiyle sen oyna.
o zaman ben niye bunları veriyormuşum?
Ay. Tamam.
Tamam.
Ay biz kuaföre geldik.
Ay. E, tamam.
Saç, saçlarınızı önce bir ıslatmamız gerek.
E, bunları taralım.
Ha? Önce bir fön makinesiyle kurutalım.
Tarayın önce e, bunları alın. Bir de bunları alabilirsiniz.
Bızz, bızz. Dur.
Hepsini alın. Hepsini alabilirsiniz tabii ki.
Dur dur. Alo.
Hepsini alın. Bunu da alın.
Tarayalım senin saçını.
Bunu da alın.
Hayır Tuğba şöyle değil Allah Allah.
Bunu
Kuaföre geldiler. Bir şey almaya gelmediler ya.
Ay, siz ne yapıyorsunuz? Ay çok tatlıymışlar.
Ay ne kadar dolanıkmış bu kızın saçı da.
Oy, o şükür. Çok şükür.
Tarak kırılacak resmen arkadaşlar.
Çok şükür. Kızın şaşı. Ha, hadi. Hmm,
<laughs> Ay, bir saattir tarıyorsunuz hadi olmadı mı? Ya ne yapayım saçınız dolanık.
tarıyoruz. Saçı nasıl nasıl dolanık ya? Dur gözümü bakayım.
Öyle bir dolanık ki.
E, birazcık şurada.
Arkadaşlar saçı parlıyor.
Şurada bir tane biraz bir şey var.
Tıt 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 tıt. Ay bir saat üf. Kaç saat oldu saymadım ama çok uzun sürdü bu saç tarama işi.
Yaptım.
E ne yapalım biz?
Tabela yaptım.
Hanımefendi.
Ya sen kaç kere tarıyorsun ya?
E ne yapalım? Saçını açmaya çalışıyoruz burada.
Saç açmış herhalde vardır. O taraflarını alayım. Bak burada beyaz bir şey gördüm. Bunu atıyorum kafasına. Bu da özel böcek.
Çok güzel.
Bunu da atıyorum. Bunu da atıyorum. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Her şeyi attım.
Tamam, bir tane de pembiş toka takalım.
Pembiş, pembiş toka tıkılım. Ense tokalar. Bunları ense yapacağız. Bu ense için bak. Ense. Ense fotoğraflarını ben daha yeni gördüm.
Ay.
Ense bunlar da senin.
Yanlış oldu. Yanlış taktım ya.
En
Ne yapayım?
<laughs> Sinirlenmeye başladı biraz.
Ne istiyorsunuz?
Çok iyi bir saat takımım. Çok zor ya bu tokayı takmak.
O zaman bu tokaları takın.
Ah taktım.
Elsa şimdi sıra sende.
Ben Elsa'yı bekliyorum.
Elsa de şimdi sıra sende.
Hadi ver Elsa, Elsa'yı. Elsa senin saçının ucunu mu tarayalım?
Bulamadınız!
Ee?
Bulamadınız be! Bunu da tanıyın bu sefer. Vereyim. Barbie'yi de vereyim.
Hayır. O, o, onların eşyalarıymış bunlar, tamam mı?
Bu sen benim eşyamsın, hadi gel. Ay sen eşyam değil misin?
Onlara hediye etmişiz.
Ne senin?
Tubiş onlara hediye etmişsin, tamam mı? Onlara.
Ay bunları sana size hediye ettim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bunları sana hediye ettim ha.
Teşekkür ederiz.
Yemeklerin akşam.
Güzel iki tane toka takalım. Ya da bir tane.
Sen yine ne yemiyor diyor dışı güzel.
Ayrımcılık olmasın. Bakın onun şekli dahi bunun da. Aa, buna niye iki tane takmadık?
Şimdi onlar var. Ona da onları hediye ettim.
O zamana kadar ben de oturup bur- burada bekleyeyim bari. Aslında bana toka gerek yok.
Koş. Bunları sana hediye ettim. Bunları da size hediye ettim.
Hayır, onlar zaten onların. Koş ahıra götür.
Ahıra.
Koş yerlerine götür.
Ahıra. Tamam. Bu a, biraz ahır olsun. Bir tane buradaki kalmış. Bir tane de burada kalsın.
Bunu da açtık. Bana niye farklı yerlere koyuyorsun?
Defne ama boş hiç olmaz öyle.
Arkadaşlar Tuba'nın dizdiğine bir bakar mısınız? Bir Tuba'yı göstereyim. Göster bana.
Tamam. Şimdi buna
O çok komik dizmedi ama.
kutu kutu ben sana geri mi dizeyim? Tamam bu ara. Bunu arkaya yapayım. Bunu buraya. Buraya.
Öf. Allah Allah.
Baba beni gösterin birazcık daha. Gösterin.
Arkadaşlar sanki burada birazcık komikti.
Burası ne Tubiş?
Ahır.
Ahır. Çiş koydur bura.
Ne var ahırda?
Unicornlar var saçıma. Saçıma bakın nasıl.
Hatlar burada kalsın.
Bir de tarayayım.
Hayır. Hatları açmayalım. Açmayalım. Nasıl ben? Ay
Bir saniye.
Tamam, devam et.
Bu da.
Ah, biz ata binelim, biniyoruz. Önce şu eşyalarımızı toplayalım. Ah, bir tane. En iyisi biz bunları bir şeyle götürürüz işte. Neyse ya da elimizle götürelim. Ha? Biz geldik.
Ne istiyorsunuz?
Tuğba, bura onların evi.
Hatlar istiyorsunuz, atları alın.
Hayır, at değil onların ponileri. Hadi sen bindir kendininkini, ben de kendiminkini.
Hayır. Ben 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 yufa açacağım.
Nereye uçuyorsun?
Ha?
Merhaba.
Merhaba Şişko.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Baba videoyu sonlandıralım.
Hayır baba, hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Baba hayır.
Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba hayır. Baba devam edelim. Baba devam edelim. Baba yapma ya.
Sizi çok seviyoruz. iki yüz bin like gelirse tekrar çekeriz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Ama bunun farklısını yapayım.
Baba. Baba
Tamam dur bakalım Tubi ne istiyor?
Bay bay.
video çekelim artık. Video çekelim.